Rüyada yapı görmek ne anlama gelir? Rüyada gördüklerinizi sizin için yorumluyoruz. Yapı görmek bir anlam taşır mı? İyiye mi işarettir? Hayatımı etkiler mi? Rüyada yapı görmek. Yapı, bir binayı yapılırken görmek, yeni girdiği bir görevde başarılı olmaya, genç bir kimse ise iyi bir evlilik yapmaya, evli ise bir çocuğunun dünyaya gelmesine yorumlanır. Rüyada bir yapı yaptırdığını veya yapılan bir binayı. Devamını ruyatabirlerikitabi.com'da okumak için aşağıdaki bağlantıya linki tıklayın.